İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, şimdi bomba gibi bir konumuz var. Bütün bunları konuştuk, ettik, değil mi? Olumlamalar. Peki olumlamaların asıl amacı ne? Düşünce yapımızı değiştirmek. Ne, negatif ve posalı düşüncelerden kendimizi arındırmak. Şimdi burada olumlamaların amacı dediğimiz gibi düşünce yapımızı, yani beyni ikna etmek. Beyni ikna etmek için. Ne dedik? Beyin gerçekle hayali ayırt edemez. Peki ne yapmamız gerekiyor? Beyni ikna etmemiz gerekiyor. Beyni ikna etmeyi başarırsak ne oluyor? Biz değişmeye başlıyoruz. Peki kendimizle diyalog içinde olmayı başarırsak ama bu diyalog pozitif olmaya başlarsa işte bu da olumlu cümlelerden geçiyor. Olumlamalardan geçiyor. Şimdi ben sizler için bir sürü olumlamalar yazdım burada. Onları sizlerle paylaşacağım. Ama tek bir ricam var. Bu olumlamaları lütfen kendi cümlelerinize, kendi kelimelerinizle değiştirin. Size ait olsun bunlar. Sizin enerjiniz içinde olsun. Siz onun içinde olun. Şimdi burada amaç ne biliyor musunuz olumlamalarda? Her birimizin yaşam dengesini tekrar oturtmak. Kendimizle yüzleşmeyi sağlamak. Bu bir kere yüz yüze, yani kendimizle yüz yüze gelmeyi bir görev bilmemiz gerekiyor. Bu bizim sorumluluğumuz. Aklımızda oluşan her düşünce geleceğimizi yaratıyor arkadaşlar. Ama düşünceye göre yaratıyor. Herkes kendinden nefret ve suçluluk duygusu yüzünden acı çeker. Ben suçluyum, ben hata yaptım, kendimi affetmiyorum. Düşünsenize böyle bir yaşam ne kadar devam edebilir? Ne kadar böyle bir devam etmek istiyorsunuz? Herkes için en büyük mutsuzluk yeterince iyi değilim diye düşünmektir. İyi değilim kime göre? Bakın kendinizi birileriyle lütfen kıyaslamayın. Biz kimsenin rakibi değiliz. Biz yarış atı da değiliz. Yani ipi ilk ay ben göğüslüyüm derdinde olmayacağız.
Ben şu an benim potansiyelim yüzde on mu? Teşekkür ediyorum yüzde onluk Aldea'nın performansına ve potansiyeline. Yarın daha mı iyiyim? Aradan haftalar geçiyor. Bugün yüzde yüz performansla hareket ediyorum. Bugün muhteşemim. Bugünümden de mutluyum. Bugünkü Aldea olmaktan da mutluyum. Bakın yüzde on, yüzde elli, her gün yüzde yüz performansla yaşayamazsınız. O gücünüz yok, mümkün değil. Çünkü bizim her an, her saniye ruh halimiz değişmekte, değişir. Ne dedik? Dış etkenler var. Hatta iç etkenler var. Hiçbir şey yokken bir anda böyle bir karamsarlığa. Ay, ben bu videoları yaptım ama acaba olacak mı? Ya da evet ya, bu kadar videoyu yaptık, bu kadar güzel konuları konuştuk. Acaba kimlere dokunmak nasip olacak? Kimlere dokunacağım? Kimlerin yüzleri gülmeye başlayacak? Kimler bu video için ya da kimler bu eğitimler için teşekkür edecek? Sadece bana değil. Benim gibi bir, bir sürü eğitim veren dostum, arkadaşım var. Hocalarımız var. Her birine kimler teşekkür edecek acaba? Bakın bizlerin tek amacı bir gülümseme, bir teşekkür. Sadece bu. Ama benim asıl amacım parantez içerisinde yaşamınızın değişmesine birazcık da olsa vesile olabilmek. Hani bir tek şey bile olsa minik minik, bakın sabırlı olmak gerekiyor. Değişim hızlı olmaz. Hızlı olan değişimler sakat olur. Biz hemen bir günde, bir saatte hemen her şey, bir hap alalım her şey değişsin. Hayır. Özünden çıkarsın. Sen sen olmazsın. Deforme olursun. Forma giremezsin. Zaten deforme olmaya başlamıştık. Bakın deforme olmadan forma giremezsin. Ama forma girmek için de zaman lazım. Hani benim önceden bir pano yapmıştım ya, burada hani sekiz kilo vermem lazım, fit bir e, resmini koymuştum. Hani sekiz kilo sonrasında ben hangi kiloda olacağım? İşte şu kiloda. O kilodaki bir resmi bulmuştum bir hanımefendinin, bir kadının resmi vardı. Fit. Değil mi? Ama buna nasıl ulaşabilirdim? Sabırla, istikrarlı olarak, hayalimin, idealimin arkasında durarak, değil mi? Yani bunlar olmadan yol almanız mümkün değil. Ne dedik? Yeterince iyi değilim diye düşünüyoruz. Bu sadece bir düşünce arkadaşlar. Düşünceler değiştirilebilir. Kendimizi gerçekten sevdiğimiz zaman hayatımız her yönüyle düzene girer. Geçmişimizden kurtulmalı ve herkesi bağışlamalıyız. Kendimizi sevmeye istekli olmamız gerekiyor. Olumlu değişimlerin anahtarı şimdi ve burada kendimizi onaylamak ve kabul etmekten geçiyor. Bedenimizde hastalık denen şeyin yaratıcısı sadece biziz.
Şimdi burada e, ne dedik? Düşüncelerimiz her şeye gebe, değil mi? Bizi her forma sokuyor. Bir star da yapabildiği gibi rezil de edebiliyor. Kendimize göre tabii rezil de olabiliyoruz belki. Başkaları belki öyle görmüyor olabilir. Ama biz düşüncelerimizi değiştirdiğimiz an itibariyle hayatımızın değişeceğine kendimizi ikna etmemiz lazım. Bakın ben sizi değil, siz kendinizi ikna edeceksiniz. Benim görevim sizi ikna etmek değil. Benim görevim, benim amacım sizlere nasıl düşünmeniz gerektiğini, beyin ne dedik? Hayalle gerçeği ayırt edemiyor. Peki hayalle gerçeği ayırt edemiyorsa ne yapmamız gerekiyor? Beyni ikna etmemiz gerekiyor. Peki bu ikna esnasında, bu düşünceler esnasında ne yapıyoruz? Ne dedik? Olumlamalarla başlıyoruz. Peki olumlamalarda ne var? Bir sürü her konuya göre olumlamalarımız var. Şimdi önce bir inandıklarımızla bir başlayalım istiyorum, değil mi? Bilgeliğin ve bilgenin kapıları daima açıktır. Bunu sakın unutmayın. Yaşam gerçekten çok basit. Ne ekersek onu biçeriz arkadaşlar. Kendi hakkımızda düşünce, düşündüklerimiz kendi gerçeklerimiz oluyor. Sakın unutmayın. Bu sizin kendi gerçeğiniz. Ben kendimle ilgili düşüncelerime sahipsem, kendimle ilgili bir düşüncem varsa bu benim gerçeğim. İçinde bulunduğumuz olayları yaratıyor. Sonra da bunlardan duyduğumuz sıkıntı, üzüntü, düş kırıklığı içinde başkasını suçluyoruz. Böyle yapmakla da gücümüzü başkasına kaptırmış oluyoruz. Ne diyoruz? Bir başkasını sebep. İşte annem öyle yapmasaydı ben böyle olmayacaktım. Ablam öyle yapmasaydı ben böyle olmayacaktım. Arkadaşım bana bunu yapmasaydı ben böyle olmayacaktım. İşte o öyle yaptı, ben o yüzden başarısızım. Yoksa ben çok başarılı biriyim aslında. Bakın, kendinize karşı dürüst olmazsanız ilerlemeniz mümkün değil. Önce dürüst olacaksınız. Bakın, insanın kendi gerçekleriyle yüzleşmesi hiç kolay değil. Bir başkası size bir şey söylediğinde tolere edebilirsiniz ama kendi kendinizle yüzleştiğinizde tolere etmeniz hiç kolay olmuyor. Bakın, zor demiyorum, demiyorum. Kolay değil.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Şimdi bu cümlelerden hangisi size tanıdık gelecek? Size iki tane cümle okuyacağım. Bakalım hangileri tanıdık. İnsanlar hep beni kullanıyor, zarar veriyor. Bunu ne sıklıkla kullanıyorsunuz? Bir düşün. Tekrarlıyorum. İnsanlar beni hep kullanıyor, hep zarar veriyor.
İkinciye geçiyorum. İnsanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor. Aklınızdan hiç böyle bir düşünce geçti mi gerçekten? Bunu bir tekrarlayın. İnsanlar beni hep kullanıyor, bana zarar veriyor. Çok tanıdık geldi değil mi? Bana da tanıdık geldi sanki. Böyle bir zamanlar ben de bunu biraz fazla mı söyledim acaba? Söylemiş olabilir miyim? Ya da düşünmüş olabilirim. İnsanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor. Nasıl bir enerji? İnandınız mı? İnanıyor musunuz? Aslında cümle çok güzel. İnsanlar bana yardım etmek istiyor. Bakın şu ana kadar insanlar hep beni kullanıyor, zarar veriyor diyorsanız yeni bir sayfa açalım. İnsanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor. Şu an bu eğitimle ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu cümlenin sağlaması, teyidi benim. Size yardımcı olmak istiyorum. Gönül rızasıyla, sevgiyle, keyifle hem de. Hiçbir şey talep etmiyorum. Tek talebim lütfen yardımımı uzattığım ele siz de el uzatın. Size el uzatıyorum, siz de lütfen elinizi uzatın. Eğer uzatılan elleri görmüyorsanız, size yapılan yardımların farkında değilseniz gözünüzü dört açmayı öğrenin. Artık uyanın. O uykudan bir silkelenip uyanma vakti. Şöyle bir ben de bir silkeleneyim, şöyle bir dirileyim, değil mi? Şöyle düşünün, ben eğitim veriyorum size, şöyle eğitim veriyorum. Evet, herkese yardım etmek lazım, yoksa bu olmaz. Şimdi böyle bir eğitimle mi kendinizi bir silkelersiniz, yoksa yardım elimi uzattım, elini bana verir misin? Hadi ver. Korkma. Ben gerçeğim ve gerçekten bir çıkar yok. Altında kötü bir şey lütfen arama. Uzat elini, uzat. Hadi. Bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle düşünün. Hani ben size elimi uzatıyorum. Sizler de birçok kişiye elinizi uzatmışsınızdır. Aslında size de uzatılan eller vardır. Öyle düşünün. Her zaman bir şeyin altında kötü, iyi bir şeyin altında, görünen iyi şeyin altında kötü bir şey olmak zorunda değil arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki kolay değil ki ya etrafta. Çok haklısınız. Hani arada paranoyak olmak da o kadar <laughs> normal ki. Evet, bir şeyleri inceleyin, irdeleyin. Ama bazen de şöyle deyin ya, bana yardım etmek istiyor. Tamam. Ha bu kişi karşılığını işte Ayşe karşılığını muhakkak ister. Sen o istemesine bakma. Sen almak istiyor musun? Almaktan keyif alacak mı? Uzatmış. Belki gerçekten bu sefer altında bir şey yok. Belki sadece bugüne kadar hep sol eliyle almış, sağ eliyle vermeye karar vermiş olabilir Ayşe. Öyle düşün.
Niye öyle düşünmüyorsun? Değil mi? Öyle de düşünmek lazım. Ellerimizi uzatmayı öğreniyoruz. Evren seçtiğimiz her düşünce ve inançta bizi tümüyle destekler arkadaşlar. Yalnız asla değiliz. Bunu başka şekilde açıklarsak bilinçaltımız inanmayı seçtiğimiz her şeyi kabul eder. Burada bilinçaltı çok önemli. Bir onunla bir kanka olacağız. Bir onu böyle okşayacağız, seveceğiz. Orada birikmiş olan bilinçaltımızdaki birçok kötü, olumsuz şeyleri, böyle kararmış, kokuşmuş düşünceleri atacağız. Ne dedik? Posalardan kurtulmamız gerekiyor. Bizler sizlere bilgi aktarabiliriz. Birçok bilgiyi size aktaracağız. Lütfen özümseyin, hazmedin, sonrasında posaları atın. Hani elma suyu yaparken posası var ya, özüne aldık. Posayı da almanıza gerek yok. Düşüncenin posasını atmak lazım. Düşüncenin posası bize yaramaz. Onların her birinden kurtulacağız. Geçmiş posalardan kurtulacağız. Gelecekle ilgili oluşturduğumuz özü yok çünkü geleceğin. Sadece posa yaratıyoruz. O posalardan da kurtulun. Şimdi buradayız. Şimdi sizin için buradayım. Sevgiyle buradayım. Ve sizinle olmaktan çok mutluyum. Beni kimler izleyecek bilmiyorum. Hangi ülkelere misafirliğe gideceğim bilmiyorum. Ben sizi sevgiyle evimde, yuvamda misafir ediyorum. Bu eğitimle birlikte hepimiz büyüyeceğiz. Ben bunları size anlatırken kendim de unuttuğum birçok şeyi hatırlıyorum. Bu sizin sayenizde. Size teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Şu ana kadar yaptığım bütün bir sürü videoda, hani bu konuyla ilgili aşk, para ve evrene sipariş verme videolarında unuttuğum ve hatırlamam gereken birçok şeyi sizin sayenizde hatırladım. Evet, bu video sizin içindi ama ben sizin sayenizde hatırladım. Gerçekten size teşekkür ediyorum. Beni evinize, yuvanıza kabul ettiğiniz için, düşüncelerinize kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana uzattığınız eli sevgiyle tutuyorum. Çünkü kabul etmeniz el uzatmanız demektir. Bu da bence muhteşem. Değil mi? Daha güçlendim. Şimdi daha motive oldum. Sizi motive ederken kendim gaza iyice geldim galiba arkadaşlar. Hadi tam gaz devam edelim o zaman. Evrensel güç bizi asla yargılamaz ve eleştirmez. Ve inançlarımızı ayna gibi yaşamamızı yansıtır. Bakın, inançlarımızı yaşamımıza ayna gibi yansıtıyor. Değil mi? Neye inanırsanız ona hayat verirsiniz. Başka hiçbir şey olmaz. Eğer hayat yalnızlıktır ve kimsenin beni seveceğine inanmıyorum seçiyorsanız yalnız kalırsınız ve kimse sizi seçmez. Böyle sap gibi yalnız kalırsınız.
Gerçekten neye dikkat etmeniz gerektiği, neyi nasıl yapmanız gerektiği çok çok önemli. Ama ben bunun yerine neyi kullanıyorum biliyor musunuz? Sevgi her yerde, ben seven ve sevilen bir kişiyim. Bu kadar. Yani o beni kim sever ki? İnanmıyorum. Kimse beni sevmez, kimse beni istemez. Ben yalnızım. Hayat yalnızlıktır dediğiniz an itibariyle kendinizi bir kere hapsediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Böyle bir hapis olayı da yok. Sevgi her yerde, ben seven ve sevilen biriyim. Bu kadar. Kendime değer veriyorum. Hatalarım var mı? Muhakkak vardır. Kendimi hatalarımla seviyorum. Ve o hataları tekrarlamamayı seçiyorum. Ve bunun için de elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Ve yapacağım da, yapıyorum da zaten. Değil mi?
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Çoğumuzun kim olduğumuz konusunda saçma düşünceleri ve hayatın nasıl yaşanması gerektiği konusunda çok çok katı kuralları var arkadaşlar. O kurallar içerisinde var ya, ezilip büzülüyoruz. Erkekler ağlamaz veya kadınlar para işlerinden anlamaz. Yaşamımız için, değil mi? Yaşamımız için gerekli olan şey ne aslında? Motivasyon. Yani motivasyon, ama ne dedik? Erkekler ağlamaz veya kadınlar para işlerinden anlamaz. Ne kadar sınırlı düşünceler değil mi? Sığ düşünceler bunlar bence. Eğer mutsuz, korku, suçluluk ya da öfke dolu insanların içinde yetişmişseniz, kendiniz ve hayatınız hakkındaki görüşleriniz de olumsuz düşüncelerden oluşacaktır. Bu çok normal. Hani aksini, yani evet bu sizin suçunuz değil. Ama şu an farkında olup da bunu düzeltmemek artık sizin sorumluluğunuzda. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Bu benim hatam. Eğer bir şeye kızarsam ben kötü bir insanım. Bunları ne sıklıkla söylüyorsunuz kendinize?
Buna benzer bir sürü şey söylüyor olabilirsiniz. Bu tür inançlar düş kırıklığı dolu bir hayat yaratır arkadaşlar. Başka hiçbir şey yaratmaz. Ya da harikasın, seni seviyorum. Bunu ne sıklıkla söylüyorsunuz? Ben harikayım ya, sizin sayenizde harika oldum. Bak demin ne güzel gaza geldik. Hadi hop tam gaz gidiyoruz dedik değil mi? Bu bizim için önemli mi? Bence önemli. Bakın güç noktası daima şu andır, şimdidir. Güç noktanız şimdiki andadır. Sakın bunu unutmayın. Hayatımızın bu anına kadar yaşadığımız tüm deneyimler geçmişimize dayanan düşünce ve inançlarımızdan oluşmuştur. Yani nedir? on yıl önceki ben, işte yirmi yıl önceki ben, işte otuz yıl önceki ben gidiyorum böyle, değil mi? Ve bugünkü ben. Ama her deneyim beni yarattı. Şimdi uyandım, birçok şeyin farkına vardım, değil mi? Daha önce negatif düşüncelerimle birlikte pozitif düşüncelerim de vardı ama negatif düşüncelerim, düşünce kalıplarım ya da inanç kalıplarım beni oradan oraya savuruyordu. Çünkü kendimi değerli görmüyordum, kendimi özel görmüyordum. Beni kim sevecek ki? Ya da şöyle, beni ne olur sevin, beni sevin diye çıldırıyordum belki. Bakın bunlar da yanlış. İlle sizi sevsinler diye uğraştığınızda kullanılırsınız. Geçmişi bırakmak için affetmeye hazır olmak lazım. Önce affetmeyi öğreneceğiz. Biz affetmezsek geçmişimizi, bugünü nasıl yaşarız? Geçmişte yaşarız sürekli. Nasıl, nasıl affedeceğimizi bilemeyebiliriz. Affetmek istemeyebiliriz ama affetmeye istekliyim demek bile iyileşme sürecini başlatır arkadaşlar. Şimdi bu affetmeyle ilgili olarak e, ufak bir bilgi vermek istiyorum. İnsanlar diyor ki işte ben diyor onu nasıl affederim? Yüz yüze mi affedeceğim? Bakın affetme kavramı yüz yüze olmak zorunda değil. Ayşe, sana yaptıklarım için çok özür dilerim. Ya da senin bana yaptıkların, evet bana yaptıkların oldu. Seninle aramda çok büyük sorunlar yaşadım. Seni affediyorum, kendimi de affediyorum. Bugüne kadar geçmişimi, yani Ayşe geçmişini bugüne getirdiğim için ya da Fatma geçmişini bugüne getirdiğim için kendimi de affediyorum, seni de affediyorum. İkimizi de özgürleştiriyorum. Bunu sanki o kişi karşınızdaymış gibi. Ha gerekiyorsa önce içinizi bir boşaltın. Bir rahatlayın, söyleyemediklerinizi söyleyin. Neden bunu bana yaptın? Ben bunu gerçekten hak ettim mi? Ben seni çok seviyordum. Çünkü biz birine çok sevdiğimiz için kızarız. O yüzden kafamıza, aklımıza takılır o kişi sürekli. Ya sevmedi mi? Aman o kim ya falan. Aklımıza bile gelmez. Ama sevdiklerimiz için, değil mi? Sevdiklerimiz için yaşadığımız o acı duygular hiç bitmez. Bakın, Sevgi bitmez. Birini seviyorsan seviyorsundur arkadaşlar. Ama incinmişindir. Kendini uzak tutmaya çalışırsın. O incinme halin seni birazcık o hani ateşin ne bileyim bin derece olmaz da işte beş yüz dereceye düşer. Ama asla sıfırlanmaz. Buz buz olamazsın, soğuyamazsın. Bu da önemli mi? Önemli. Biz sevdiğimiz için kızıyoruz. Ne yapıyoruz? Affediyoruz. Onu affediyoruz, kendimizi affediyoruz. Ona anlatmak istediğimizi önce içimizi döküyoruz. Ne dedik? Önce içimizi döküyoruz, döktük içimizi. Oh, bir rahatladık. Sonra da diyoruz ki her şey için teşekkür ediyorum. Seninle yaşadığım iyi ve kötü olan her şey için teşekkür ediyorum. Seni de kendimi de azat ediyor ve özgürleştiriyor. Kordon bağımızı altın makasla kesiyorum diyorsunuz. O altın makasla şak diye kestiğinizi hissedin. Hazır değilseniz bırakın. Hazır olduğunuz gün devam edin lütfen. Ama bağ kesme çalışmasını muhakkak yapın. Geçmişinizle özgürleşin. Bu çok çok önemli. Hadi şimdi gelelim olumlamalara. Sizler için dedim ya, güzel bir liste yaptım. Burada olumlamaları sizlerle tek tek paylaşacağım. Beden için olumlama. Bedenimin verdiği mesajları sevgiyle dinliyorum. Bak, bedenim bana mesaj veriyor. Sevgiyle onu dinliyorum. Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel. Bütün ve tam. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Bedenime iyi bir arkadaş olarak bakıyorum. Bedeninizle, kendinizle diyaloğunuz olsun demiştik değil mi? Kendinizle arkadaş olun. Bedenimin her hücresi kutsal zekaya sahip. Bedenimin her köşesinde kutsal bir zeka var. O zekayla ben güzelleşiyorum, gelişiyorum, çiçek açıyorum. Bana öneride bulunuyor. Bu önerilerin gerçek olduğunu ve geçerli olduğunu kabul ediyorum. Daima güvendeyim ve tanrısal olarak korunuyor ve yönlendiriliyorum. Sağlıklı ve özgür olmayı seçiyorum. Dünyamda her şey iyi, güzel ve tam. Bu bir nevi şükür ve teşekkürdür arkadaşlar. Yani dünyamda her şey iyi ve güzel ve tam dediğimizde bu e, bugüne kadar yaşadığımız, bize nasip olan, e, sahip olduğumuz her şeye teşekkür ve şükür. Evet, zenginlik için olumlama: en iyiye layığım ve en iyiyi kabul ediyorum. Şimdi.
Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güçle birim. Evrenin sunduğu bolluk akışına tümüyle açığım. Tüm gereksinimle ve arzularımla ben daha istemeden hepsi karşılanıyor. Ne dedik? Tüm gereksinmem ve arzularım ben daha istemeden karşılanıyor. Kozmik bilinç tarafından yol gösteriliyor ve korunuyorum. Ve kendime yararlı seçimler yapıyorum. Başkalarının başarılarından sevinç duyuyorum. Hepimiz için her şeyin bol miktarda olduğunu biliyorum. Bolluğun bilinçli farkındalığını sürekli geliştiriyorum. Her türlü zenginliği kendime çekiyorum. Bolluğun bilinçli farkındalığını sürekli geliştiriyorum. Tekrarlıyorum. Her türlü zenginliği kendime çekiyorum. Bakın bu çok önemli. Her yerde karşıma altın fırsatlar çıkıyor. Rüyalarımın bile ötesinde bir şansım var ve sürekli artan gelirle bana yansıyor. İyiliğim herkesten ve her yerden geliyor. İyiliğim önce kendimden, sonra başkalarından ve başka şeylerden geliyor. Dünyamda her şey iyi, güzel ve tam. Başarılı olma ile ilgili olumlamalar. Her deneyimim benim için başarı olmasını seçiyorum. Her deneyim benim için başarı olacak. Seçiyor muyum? Kabul ediyorum. Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel. Bütün ve tam. Şimdi her şey mükemmel ve bütün ve tam. Beni yaratan güç ile bir ve aynıyım. İçimde başarı için gereken tüm nitelikler var. Önce inanç var. Sonra motivasyon var. Motiveyim ya. Motive olmamam mümkün mü? Şimdi başarı formülünün içimden akıp çıkmasına ve yaşamımda ifade bulmasına izin veriyorum. Tekrarlıyorum arkadaşlar bunu. Şimdi başarı formülünün içimden akıp çıkmasına ve yaşamımda ifade bulmasına izin veriyorum. Neye yönelirsem yöneleyim başarılı olacağım. Bunu biliyorum.
Her deneyimde öğreniyorum. Dokunduğum her şey başarıya dönüşüyor. Yeni bir başarı bilinci geliştirdim.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.